Kadına kötü davranıyorsun gibi geldi.
Kadın değil o, şeytan.
Yalan söylüyor. Kaçırdı beni. Götürecek buradan, yardım edin. Ne olur.
Seninle biraz konuşalım biz.
Bak hiç tavsiye etmem.
Neredesiniz geri zekalılar?
Birazdan yanınızda olacağız.
Altay Azrail'i peşimde. Bir dakika bile dayanamam. Kendim halledeceğim. Hadi. Hadi durun biriniz. Allah'ın cezası, dursana. Başta bir durmayacaksın sandım. Ah. Sağ ol.
Biraz acemiyim de ondan.
Ben senden kurtulmuştum.
Sana öyle geldi. Çünkü ben o numarayı bir kere yerim.
İstersen ara. Kızım gözlerim kara, vallahi sen de hastasın bana.